Kızların Çıkma Bölümü Part 2. bölüm. İyi seyirler. Kızlar gerçekten de yapa yapa bunu mu yapmıştınız ya? Ne yapalım canım benim? Üf, sabahtan beri de kalkamıyorum. Aa kız kıyafetin yok. Allah senin cezanı vermesin. Bir tek ben kalkamıyorum. Aa. Kıyafetim kolumda kaldı. Kolumda kalmış. Giyerdim. Giyineyim de bari geleyim yalnız. Yalnız kızlar o giyinirken biz ne yapıyoruz o şu an burada? Yatıyoruz, keyifleniyoruz. Doğru. Geldim. Kafama attırdım. Üf. Kızlar ne yapacağız artık? Evin yolunu mu kaybettik? Kızım işte gittiğimiz yerden gideceğiz gittiğimiz yöne. Kızlar takip edin. Kızlar takip edin. Geliyoruz. Aa, gözlerini unuttun. Geldim. Kızlar beni bekleyin. Durun beni. Aa! Kıyafetim mi çıktı yine? Ne yapayım, sıkı bağlamamışım. Aa. Sıkı bağlamamak herkesin başına geliyor. Kızlar sonunda evlerine dönerler. Kızlar burası geldi. Burası mı? Burası mı? Burası mı? Yes! Evimiz burası kızlar! Yes! Yes be yes yes yes! Yes be yes yes yes! Yes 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 yes! Sen neredesin? Şöyle inşallah burasıdır. Yes! Evimiz burası mı? What? Geldim gel. Gözü unutmuşum. Aa, kolyeyi de unutmuşum. Aldım bütün takıları. Geldim. Gel. Kızlar yeni evimiz burası mı? Ay bu ne ya? Yeni evimiz burası mı? Üf, burası da çok boş ya. Neyse elbisemi çıkartayım. Çıkart canım benim. Bu sırada sen nereden bağırıyorsun? Bağırıyorum. Ay elim bir şey çarptı. Neyse kızlar geldim, elim bir şey çarptım. Da neredesiniz? Bekliyorum. Tam bekle canım benim, geleceğiz. Elbisemi çıkartayım geleyim. Şu takıları da atalım. Atalım gerçekten. Dur canım benim, geliyoruz. Şu anlık takılarımızı çıkartıyoruz. Aa, kafam düştü.
Canım benim, dur bir dakika. Kızlar hadi bak. Bekliyorum. Geldik. İkiz kardeşler geldi. Kızlar nasılsınız? Geziyorsunuz? Orada mısınız ya? Oradayız canım. Ev bir şeyler aldım. Ev bir şeyler almaya gidelim. Gelin. Tamam. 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 Kızlar 15 dakika sonra gelmiştir. Kızlar şu anlıktan ihtimalen eve gelmişlerdir. Kızlar alın şunları. Şu yatağı da attım. Bu yatağı da attım. Atma canım benim öyle. Al ben de attım. Şimdi bunların hepsini düzenleyeceğiz. Al şu koltuğu da atayım. Kızım. Üf, neyse, geliyorum. Gel, gel, geliyorum. Canım siz burada yoksanız ben niye geleyim acaba? Tövbe ya. Şu yatak şuraya. Olmuyor ki. Var ya. Şunu da şöyle yerleştir. Dur gidip bir yatak daha alayım. Geldim. Kızlar biz kaç kişiydik? 4. Hı. Oturak taktım mı? Şöyle şurada oturuyoruz. İzliyoruz işte bir şeyler. Falan malan. Şunu da yerleştirirsek kızlar olacak bu iş. Bunları ne biçim yerleştiriyoruz öyle? As işte istediğim bir yere. Ne bu, asılıyor mu? Asılıyor. Asılmıyor. Asılıyor. Nasıl asacağız biz bunu? As işte istediğim bir yere. Kız ben burada neye uğraşıyorum? Senin yaptığın işe bak. Şunu da şöyle mi koysam? Koyayım bari öyle. Tamam ev şu anlık iyi. Tamam durun kızlar, gelin. Geliyoruz. Geldim valla. Aa bu koltuğun burada ne işi var? Ayağıma takıldı bir daha. Kızlar ne yapayım? Ha, ben burada yatıyorum.
Beni bekle. Uzun beni bekle. Kızım dur bir dakika tövbem ya. Tamam kendi yatağıma yat. Hı, kendi yatağıma yat. Geldim kardeşim benim. Happy happy happy. Dın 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 dın. Happy happy happy. Lan ne yapıyorsun? Kulağım şişti. Kızlar uyumuştur. Sabah olmuştur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 7. Üf, kızım ne yapıyorsun bu sabahın vaktinde? Spor yapıyordum. Ben bu sabahın vaktinde spor mu yapalım? Sana ne? Kızım neredesin? Sen misin? Ha, kenardaymış. <laughs> Geldim. Ben şurada birazcık oturuyorum o zaman. Otur. Bir daha da uyandırma bizi. Uyandırmayacağım. Ha, ben şurada bari oturayım. Ne yapıyorum ben? Tavuk sesi yaptım. Uyanmış. Uyanmış. Senin ben. Kızlar oturmuştur. Kızların çıkma bölümünü unutmayın. Like, abone. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Bye bye.